Aç artık hadi aç.
Ne var ya ne?
Ay Aras Beyciğim duymadınız. Ben çok aradım ama. Geçmiş olsun.
Sen kimsin ya?
Ben Hülya, Aslı'nın annesi. Ben odaya kadar geldim Aslı'yla ama sonra o çıktı, neler olduğunu da bilmiyorum. İnanın Aslı çok üzgündü. Yani sizin için çok gözyaşı döküyor.
Ya Hülya Hanım şu an hiç müsait değilim.
Ay tabii hiç uzatmayacağım. Bir an önce inşallah böyle aslanlar gibi ayağa kalkarsınız. Aslı bu olaydan sonra Emre ile hiç olamaz zaten. Siz de çıkınca sözdür, nişandır. Yavaş yavaş yol alırsınız artık. Onu demek için.
Ne?
Yani yavaş derken çok da ağırdan almadan tabii. Gerçi Figen Hanım'ın falan bir siniri geçsin. O biraz tepkili çünkü.
Ya ne diyorsun ya? Ne sözü, ne nişanı? Ben neden senin kızınla evleneyim?
Ay siz yani demediniz mi ayır bunları diye?
Ya ne zaman dedim öyle bir şey? Benim ağzımdan öyle bir şey çıktı mı? Emre'yle ayırırsan Aslı'yla evleneceğim diye bir şey demedim ben.
Ama
Ya bakın çıktı mı çıkmadı mı? Ben size söyleyeyim çıkmadı. O yüzden bu hayal dünyanızdan kurtulacaksınız, tamam mı? Ben sizin kızınızla evlenmeyeceğim. Bir daha bu konuyu da sizinle konuşmayacağım.
bana bak Züppe. Sen beni ne zannettin? Sen benimle oyun mu oynadın aklı sıra? Sen beni tanımıyorsun. Bana oyun oynayacak adam daha anasının karnından doğmadı. Ben senin kurduğun oyunu senin başına yıkarım. Sen kiminle? Bak bir de suratıma kapatıyor bak. Öyle mi Aras Bey? Sen gör bakalım oyun nasıl oynanırmış. Göreceksin sen. Figen Hanım.
Ay yine mi bu kadın?
İyi bari hepiniz buradasınız.
Ne istiyorsun sen yine?
Oğlunuz hakkında konuşmaya geldim.
Sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok benim.
İyi o zaman siz konuşmayın. Siz susun ben konuşayım. Bana bakın. O oğlunuza söyleyin. Benim kızımın peşini bıraksın.
Sen ne diyorsun hanım? Benim oğlumun senin kızınla ne alakası var?
Çok alakası var. Hanım. Öyle ki bana gelip kızını nişanlısından ayırır mısın diyebilecek kadar alakadar.
Ne?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Gayet iyi duyuyor. Oğlunun neler dediğini de gayet iyi biliyorum.
Allah kahretsin.
Nişanlısı niye delirdi de geldi sizin evinize? Ha? Bir düşünün. İşinde gücünde mühendis çocuk. Siz oğlunuza insanların hayatını mahvedemeyeceğini öğretin önce. Kendini ne sandıysa sonra böyle acı bir şekilde aldı dersini. Bir tek o alsa iyi. Biz de çekiyoruz ceremesini. Benim gencecik hayalleri olan kızımı nişanlısından ayırmaya kalktı. Beceremeyince benim bile kafamı karıştırdı. Sonra da siz burada benim kızımı sıkıştırmışsınız, yakalamışsınız, neler söylemişsiniz ya. Hiç mi utanmanız yok sizin? Bana bak Figen Hanım, ben seni uyarıyorum. Oğlunuza söyleyin, benim kızımın etrafında dolanmasın. Şımarık serseri.
Anneciğim iyi misin? Anneciğim. Anne.
Abla neredesin? Çıkacağız birazdan.
Geliyorum. Çıkışta buluşalım. Çok pardon, kusura bakmayın. Ay, pardon. Pardon beyefendi. Kaleminiz.
Biriciye neden devamlı mesaj atıyorsun sana?
Ben Biricik falan tanımıyorum. Melike'nin bana borcu vardı.
Dur! Dur! Dursana!
Abla? Ne yapıyorsun sen burada?
Birini gördüm de.
İyi tamam hadi bak çıkalım. Annem de bekliyor dışarıda. Hadi.
Taksi! Taksi!
Yok taksi maksi.
Reyhan Hanım'la konuştunuz mu abla tekrar?
Kızım bırak şimdi Reyhan meyhan, içim şişti zaten. Bir an önce gidelim şuradan. Taksi! Dur! Taksi!
Aslı,
Reyhan Hanım.
gidiyor musunuz?
Evet, biz de gidiyorduk.
Ben de sizinle gelebilir miyim?
Tabii ne tarafa bırakalım sizi?
Sizde kalabilir miyim?